Merhaba arkadaşlar. 51. bölge alalım. 51. bölge oynuyoruz. Dikkat, küfür duyacaksınız. Anneni babanın yanında izleme. Küfür duyacağım. O blok kola bana çok lazım olacak şimdi.
Kanka ben bunu
Tamam. Aga dön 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 onu yap. Evet. Aferin. Sana gurur duyuyorum. Seninle gurur duyuyorum.
ben gerçekten yayındasın değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Aga dön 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 dön. Merhaba arkadaşlar. Açılış yapamıyorum dur. Merhaba arkadaşlar. 3 dakika geçti yayını açalı beni ama kusura bakmayın, açılışı yapamadım. Merhaba arkadaşlar. Şu anda 51. bölge oynayacağız. Burada yine.
Abi o adam çok şey ya.
Dön yap. Dediğimi yap. Dediğimi yap. Yap. Evet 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 evet, evet. Öyle yap. Öyle yapman lazım. Aga yine dön. Yine dön, yine dön. Dönmek burada yardım ediyor. Aga sana gelecek. Sana gelecek. Aga gelecek. Aga.
Abi öleceğim.
Ölmeyeceğim bekle ben.
Ben de
Ölmeyeceğim ben. Ben bu oyunu bitireceğim. Kararlıyım.
evet ama bir muhabbet ya.
<laughs> Arabik muhabbet ya abi. Arabik. Arabik Arabik. Ana bacım. 3 saattir açılış yapamıyorum. Merhaba arkadaşlar.
Bu arada
<coughs> 51. bölgede Boss Rush oynuyorum. Nulbe ile beraber. Nulbe şu anda öldü maalesef. Aa, biri izliyor. Merhaba. Merhaba, biri izliyor. Oley. Merhaba, 51. bölge oynuyoruz.
Abi abi hayır.
Adama bir tane
Ata Salih olabilir, bilmiyorum. Ananın
olabilir.
dikkat, küfür duyacaksınız. Ayrıca lütfen yorum atın.
Tabii ben biraz daha AFK'yim da.
<coughs>
İki dakika AFK.
Dur bakayım hala o kişi izliyor mu? Hayır, hayır izlemekten çıkmış.
Aynen.
Dön. Burada dönmek yardım ediyor.
Aa! Kanka beni bir tane
Aga burada dönmek o kadar çok yardım etmiyormuş. Söyleyeyim sana. Aga ben öleceğim. <coughs>
işin aa, hayatta kaldım.
Hayattayım ben.
Abi bu adam beni bırakamadan öldürür mü? Bir tane yapıp
Evet, Bloxy Cola ver. Aga ben yine yakalandım ama ben hayatta kalırım. Chill guy.
Dönerek şeye gir lütfen. Lütfen şey yap. Aman. <coughs> Dönerek şey yap lütfen. Hadi. Evet. Laden ve Dulveva Edit adındaki kanal bük dedi. Bu adama bir şey vereyim mi? Bu adam sen misin?
Kanka
Laden Edits by and Dulveva Edits diye bir adam.
benim hesap.
Evet tamam o zaman.
Benim ben de açtım.
Evet tamam. Seni bu arada o hesabını moderatör yaptım. Ben de öleceğim şimdi. Videoyu lütfen beğenin.
Ya abi var ya yapamadım tamam.
Sniper seçtim ben. Sniper'ı seçtim.
Kanka bastım moduna gidelim.
Tamam, baskı moduna girek. Dur. Baskı moduna girek.
Baskı modu.
Bas. Nerede senin evini basacağım. Nerede senin evini basarım. FBI yok bu da.
Bana
Geliyorum Bilal. Dur geliyorum.
Ya gelsene.
Geliyorum. Geldim. Oh yeah.
Hayır. Bir tane
İki kişi daha lazım.
ben onu taktım.
Onu nasıl takıyoruz söylesenize.
Bazı şeyleri sonra alan geliyor. Ona çıktı yıldız vereceğim ve yıldız oynatma şeyi var. Onu açacağım, altına gol çalacak artık bitse bile.
Tamam. Çaldı bende. Çalıyor şu an.
Ben kendimi seçeceğim.
Ben de. Lan bu adam bunu nasıl yaptı? Aga o Bakon onu nasıl yaptı?
Atamıyorum ki.
Bana bir şekilde yapman gerekiyor.
Yapmaya çalışıyorum. Aga bende oyundaki tüm silah var şu an. Ben iyi olacağım.
Bana ne bundan? Bu arada bir şey de var. Sohbet mesaj yaparsa bir şey var.
Evet biliyorum bana. <clears throat> Ben yanlışlıkla bayrak. Bay, bana para ver. Bana para ver.
Oyundaki tüm hepsini sahiplendiler değil mi?
Evet. Bu oyuna bağımlıyım. Ama benden daha bağımlı biri var. O da kız arkadaşım eşi. Çünkü adamın 6000 kili var.
Ya ben dans edin. Ben dans edeceğim.
Ama ben de edeceğim. Ben sonra dans edeceğim. Şu anda dans edemem. Ama şu anda anlaşılan bir nedenden dolayı dans edemiyordum. Ama dans edeceğim şimdi.
Ben geldim.
Ben de dans ediyorum. Ben dans ettim. Aga duvardan e-dans glitch'i yapabilirim ben. Görünmez duvarlardan e-dans glitch'ini yapabilirim ben. Ama 0.5 şey kalarsa.
Dans edelim.
<clears throat> Tamam. Dans. Oh, look at my drip. Drip. Look at my drip, drip. Look at my drip, drip. Ooh. Mommy chocolate.